Evet arkadaşlar, karşınızda yine ben Şahin, sizin sigortacınız Hüseyin Sahin ve Erdogan Bodur, Kastamonu Tosya'dan sigorta uzmanımız. Birlikte çalışıyoruz Erdoğan abiyle. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımda da şey yaptık, bildirmiştim sizlere. Vatandaşlarımızın, yani yurt dışında Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın araçlarının kasko sigortası. Bu konuda vatandaşlarımız mağdur durumda. Köprüden öte kasko bölümü geçmiyor. Bu konuyla geldik, hem ziyaret hem ticaret.
Evet.
Ben Erdoğan abinin misafiriyim. O da benim konuğum şu anda. Bir taşla iki kuş.
Evet.
Bu konuda sizlere bilgi vermek istiyoruz. Erdoğan abi burada benden daha aktif, daha faaliyetli. Ben Almanya'da, Erdoğan abi de Türkiye'de, gerekirse İpsala veyahut da Kapıkule'de bir gişe açıp vatandaşlarımıza köprüden öte kasko sigortasını planlıyoruz. Tabii ki bu seneye belki yarışmayabilir. Seneye Allah'ın izniyle yetiştireceğiz. Bu konuda çalışmalarımız var Erdoğan abiyle. Şimdi Erdoğan abiye sözü vermek istiyorum. Kısa bir özet olarak geçsin. Kasko hangi şartlarda, neler kapsıyor içerisinde, nasıl oluyor? Tabii bunun detayları var, görüşmeler var. Tabii ki bu anki görüşmeler yarın öbür gün değişebilir. Son noktaya gelince son noktayı şey yaptıktan sonra yeniden sizleri bilgilendireceğiz.
Evet.
Evet Erdoğan abi, kısaca bir seni yeniden tanıyalım.
Tamam.
Bir kendini tanıt bize.
Evet, daha öncesinde de canlı yayınlarda da konuğunuz olmuştum. Ben Kastamonu Tosya'dan Erdogan Bodur. Türkiye Sigorta Acenteleri Vakfı Başkanlığı ve Sigorta Acenteleri İşveren Sendikası'nda Başkan Yardımcılığı görevim var. Hüseyin abiyle bildiğiniz üzere canlı yayınlarda tanışmıştık. Dostluk nereden nereye? Almanya'dan Kastamonu Tosya'ya şu an bana misafirliğe gelen Hüseyin abime öncelikle bana bu onuru şeref verdiği için teşekkür ediyorum. Bizim için çok büyük bir şeref. Ağırlamak çok büyük bir şeref. Evet arkadaşlar, evet sevgili dostlar, evet sevgili yurttaşlarımız. Şimdi bildiğiniz üzere Almanya veya Avrupa'da yaşayan soydaşlarımızın Türkiye İstanbul Boğaz Köprüsü'nde araçlarının kaskosu sona ermekte. Yani Anadolu tarafında bununla ilgili çok mağduriyetler yaşandı. Biz canlı yayın programlarımızda bu konuyu gündeme aldığımızda böyle bir proje neden olmasın diye sorguladık ve Türkiye'de faaliyette bulunan tüm sigorta şirketleriyle bu konuda görüşmeler yaptık. En sonunda yakında inşallah müjdeyi vereceğiz sizlere.
Yabancı plakalı araçların, yani yurttaşlarımızın araçlarının kaskosu herhalde 3 aylık 4 aylık bir bölümde hizmete girecek. Hüseyin abimin dediği gibi sınır kapısı etrafında bir ofis açmayı düşünüyoruz. Ve inanın çok makul bir fiyatla işte 30, 60, 90 gün gibi süre. Burada da tabii ki seçenekleri sunacağız. Yani yaptığımız sigortada Hüseyin abi, eğer müşterimiz, soydaşımız yolda kaza yaptıysa 30 günlük rent-a-car'ını vereceğiz. Kesinlikle mağduriyet, tabii 30 günlük rent-a-car'ınız olacak.
Rente kart 30 günlük. Evet.
Aracı Türkiye onarımlı mı isteyecek soydaşımız, yurttaşımız ya da Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da mı onarımlı isteyecek? Buna göre tercihlerini koyacağız. Yani sizler seçeceksiniz. Ben aracımı Türkiye'de onarımlı yapılsın istiyorum. Ben aracımı Almanya'da onarımlı yapılmasını istiyorum gibi seçenekleri koyacağız. Ve biz bu seçeneklere göre eğer Türkiye'de yapılacaksa aracın onarımı, biz yurttaşlarımızın kaç kişi ise, çocuklar da dahil olmak üzere Türkiye'ye kaç kişi giriş yaptıysa Almanya'ya ya da Fransa'ya ya da Avrupa'ya değil uçak biletlerini alacağız. Sigorta şirketi karşılayacak bunu. Sizi bulunduğunuz ülkeye uçakla göndereceğiz. Aracınızın onarımı bittikten sonra bunu biz tabii ki konsolosluklarla da görüştük. Gerekirse Dışişleri Bakanlığı'yla da görüşeceğiz. Aracınızın onarımı bittikten sonra aracınızı yine Almanya'da yaşıyorsanız Almanya'ya, Fransa'da yaşıyorsanız Fransa'ya, yine sigorta şirketi tarafından araç size orada teslim edilecek. Ya da Almanya'da yapılıyorsa yapım bedelini, fatura bedelini bize gönderiyorsunuz. Biz aracın bedelini, hasar bedelini size ödeyeceğiz. Bu şekilde bir projemiz son aşamada. İnşallah bitmek üzere. Türkiye'de kaldığınız süre içerisinde kesinlikle canınız sıkılmadan, başınız ağrımadan bir Türkiye tatili geçirmenizi planlıyoruz.
Evet.
Elimizden geleni yapacağız.
İnşallah.
Türkiye'de de inşallah sıkıntısız sizin için bir tatil olacak. Sizi böylelikle güvenceye alacağız ama emin olun çok cüzi bir rakamlara.
Abi ona eminim. Zaten o konuda da çalışmalarımız güzel gidiyor. Rakam konusunda şu anda tabii ki onlar değişebilir.
Tabii net bir şey yok.
Bazı vatandaşlarımız 10-15 günlüğüne geliyor, haftalık geliyor, işverenler var, iş icabı, ticari amaçlı geliyor. Bunlara yani 10 gün, 20 gün, 30 gün.
Orada şöyle de yapabiliriz abi. Poliçe başlangıç tarihi, yani Türkiye'ye girmeden bir gün öncesi ya da giriş yaptığınız günü yazarız.
Evet.
Çıkış yapacağınız günü yine siz belirlersiniz. Yani burada hani burada düzelttiğim iyi oldu beni. Hani ben 30, 45, 60, 90 diye gün söylemiştim. Orada şunu da yapabiliriz. Başlangıç tarihini Türkiye'ye kapıdan girdiğiniz andan itibaren başlatır.
Hı hı.
Çıkışı da eğer 3 gün geldiyse 3 gün sonraya, 5 günlüğüne geldiyse 5 gün sonraya, 60 gün
Ama o biraz Erdoğan abi biraz sıkıntılı olur şimdiki görüşmelerimizde bana öyle geliyor. 10 günlük, minimum 10 günlük olur.
olabilir.
Yani ister 3 gün kalsın, ister 5 gün kalsın.
Tamam, tamam, o da olabilir.
Poliçeyi kestiren 10 gün, 20 gün, 30 gün veya 90 gün bu şekilde daha kesin belli bir şey yok arkadaşlar.
Hı hı. Evet, daha netleşmedi.
O yüzden ama bizim hedefimiz yani en azı 10 günlük, 20 günlük, 30 günlük. Zaten genellikle hitap ettiğimiz vatandaşlarımız bizim yaz sezonunda, yani okulların, Almanya'dan bahsediyorum.
Hı hı, hı hı.
Almanya'da okulların tatil olduğu zamanda 6 hafta Almanya'da okullar tatil.
Evet.
Bunun yol içerisinde 2 gün git gel, 3 gün derim toplam. Sonuçta dönüşte de 4-5 gün önce, 2-3 gün önce Almanya'ya varıyor. Çocuklarım yolda yoruluyorlar haliyle, dinlensinler diye.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani ilk etapta 30 günlük maksimal.
Evet.
Kitlemiz ilk önce bu vatandaşlarımız olacak. Yani 30 günlük ya da 20 günlük. Tabii ki diğer bir konu daha var. Almanya 6 ay geçerliliği var burada.
Hı hı.
Örnek diyelim kaskosu Almanya'daki sigorta şirketi karşılamış olsa bile köprüden öte 6 ay geçerliliği var. Yani abilerimiz, büyüklerimiz, emeklilerimiz geliyor, 2 sene kalıyor burada.
Evet. Evet, evet.
Ve 2 sene sonra zorunlu trafik sigortasını yaptırmak mecburiyetinde. O yönden sıkıntı yok. Ama kasko bölümünde problem yaşanılıyor.
Evet, orada mağduriyet var.
Orada da işte ikinci etapta da uzun vadeli kalacak olan vatandaşlarımıza 90 günlük, 6 aylık, 1 senelik o şekilde de poliçeleri kestirme yapma ihtimalimiz olacak.
Evet. Hı hı.
Ama tabii ki bu şimdi ikinci veya üçüncü planda benim bakış açımda. İlk etapta yani bir an evvel yani bu izin tatiline gelip burada vatandaşlarımız mağdur durumda kalmasın.
Gelen kesinlikle.
Ailesinden icabında araba kazaya uğradı, kağıt kürek işlemleri olmasın. O vatandaşımıza kiralık arabayı veririz 30 günlük. Onlar tatilini...
Abi sadece onunla da kalmayacak tabii bu. O hem rentekar verdiğimiz gibi hani kazanın şoku ya da o an bir problem yaşandı. O anın şokunu yaşayan yurttaşlarımızın o gece otelde konaklamalarından tut, rentekarından, evet, rentekarından temin edip gideceği yere kadar aracıyla gidecek.
Evet, pardon, onu unuttuk bak. Evet.
Ve benim aracım kaza yaptı ne oldu sorusu sizde olmayacak sevgili dostlar.
Evet.
Biz aracı teslim alacağız. Aracı kurtarıcıyla servise götüreceğiz. Aracın tüm onarımı, yani siz nasıl Almanya'dan çıkıp geldiniz, arabanız her tarafı dört dörtlük. Aynı şekilde aracı size teslim edeceğiz. Türkiye'de kaldığınız süre içerisinde onarım biterse size teslim edeceğiz. Ama bitmezse dediğim gibi uçak biletlerini alacağız.
Evet.
Sizleri Almanya'ya, Fransa'ya göndereceğiz.
Evet.
Araç burada işlemi bittikten sonra Türkiye'de yapılırsa biz aracı Almanya'da size anahtar teslimi teslim edeceğiz.
Evet.
Ve dediğim gibi çok cüzi. Ha bir de burada altını çizeyim. Bu sigorta şirketi anlaşmayı son haline getirdiğimiz şirketin evet ismini sonra açıklayacağız ama açıklayacağım bir nokta var.
İsmini sonra açıklayacağız.
Edirne'den sonra Bulgaristan, işte ülkeleri Sırbistan, Almanya, Fransa, İtalya, Portekiz, Hollanda, Finlandiya vesaire.
Sırbistan.
Yani Avrupa sorumlusu Hüseyin Şahin'dir. Bunu da söyleyeyim.
Evet.
Hüseyin abi orada bu projenin satışı ve devamını Hüseyin abi Avrupa kanadının sorumlusu, distribütörü. Türkiye'deki de iki tane distribütörümüz olacak. Birisi ben, birisi de İstanbul'da yine o da çok önemli bir kişi. Sektörel manada çok önemli bir kişi. Üç kişilik bir projemiz var. Oluşan bir projemiz var. Bunu da size duyurmaktan gurur duyuyoruz. İnşallah çok kısa sürede de bu iş sonuçlanacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim de son teşekkür ederim abi bilgilendirdiğin için vatandaşlarımızı son sözlerin için de.
Rica ederim abicim.
Ben de son sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Arkadaşlar ben her zaman için söyledim. Ben kendimi vatandaşlarıma adadım ve sizler için burada full paketi gerçekten cüzi bir miktara full paketi yapıp sizi gönül rahatlığıyla Türkiye'de seyahatinizi, tatilinizi yapabilmeniz için çalışmalarımız bundan ibaret.
Evet. Tamam abi. Evet.
Görüşmek üzere diyorum. Bizi izlediğiniz için, desteklediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Biz de.
Olaylar genişledikçe sizleri bilgilendireceğiz.